Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle uzun süredir beklediğim Vatan Bilgisayar'dan aldığım ASUS D beş yüz dokuz D A modelli laptopumu inceleyeceğiz. İsterseniz hemen incelemeye geçebiliriz. Öncelikle bu bir inceleme videosu değil, bunu da söyleyeyim. Kutu açılım videosu. O yüzden çok fazla inine cinine bilgi vermeyeceğim. Evet. Zarar vermeden açabilirsek. Evet, şu şekilde de görebileceğiniz gibi böyle bir e-arşiv faturamız gelmiş. Koyalım şu şekilde. Masamız da kirlendi. Evet, bu. Şöyle yapalım. Bunu Bismillah. Sal gitsin kanka. Bilgisayarımız şu şekilde bir kutusu var. Burada pilini falan tanıtıyor sanırsam. Modeli yazıyor. Seri numaraları falandır filandır. Hiç vakit kaybetmeden direkt kutumuzu açalım. Bu şekilde bir şey karşılıyor bizi. Bir de şuradan açalım. Evet. İlk olarak şu şekilde Asus'un diğer önceki modellerine göre daha kibar bir, e, adaptör yapmış. Gayet güzel bir şekilde. Kibar olmuş yani. Onun dışında şu şekilde içinden laptopumuzu alalım. Şuraya koyalım. Kullanım kılavuzları falandı filandı. Şunu söyleyeyim. Kimse zora sıkışmadıkça bunların hiçbirini okumaz. O yüzden bunları sal kanka bunları. Gereksiz yani, anlatabildim mi? Saçma. Onun dışında beklediğimiz de bir şey yoktu zaten. Kutu içeriklerimiz bu kadar. Şu anda laptopumuza geçebiliriz.
Evet. Laptopumuz bu şekilde. Gayet sade, pürüzsüz bir yüzü var. Kapağı. Asus yazısı hologramlı. Onun dışında Windows on işletme sistemi olduğu yazıyor. Yine batarya seri numarası falan filan. Burada dikkatini çekmek istediğim bir özellik var. Asus'un kötü yanlarından bir tanesi hoparlörün altta olması. Eğer laptopunuzu masa üstünde değil de dizinizin üstünde kullanıyorsanız bu hoparlörler birazcık sıkıntı yaratabiliyor. Kulaklık kullanmanız önerilebilir. Onun dışında şu şekilde açmak istiyorum. Evet. Gördüğünüz gibi bir korumamız çıktı içinden. Burada bilgiler falan filan yazıyor. Ee, Mono Edge ekranı var. Daha geniş ve kaliteli bir görünüme sahip bir ekran. Onun dışında ekranımız mat, parlak değil. Pencere arkasında kullanıldığında herhangi bir parlama söz konusu değil. Onun dışında üstünkörü bir özelliklerinden bahsedecek olursak Asus'un bu modelinde kırk dokuz dakikada yüzde altmışa kadar şarj edebildiğini iddia ediyor. Ne kadar doğru henüz bir denemiş değiliz. Onun dışında A M D Ryzen üç üçüncü nesil işlemcili iki nokta altı gigahertz'e kadar hızı var. Genişletilebilir. dört gigabayt RAM'imiz var. iki yüz elli altı gigabayt da S S D'miz var. on beş nokta altı inç zaten. Hemen bir şarja takıp bilgisayarımızı bir açmak istiyorum ben. Evet, bilgisayarımızı şu şekilde göstereyim. Şu anda şarja taktık. Açılma hızı oldukça hızlı. Çabuk açıldı. Videonun başında da dediğim gibi elimde Asus'un eski model bir bilgisayarı vardı. Onun adaptörü bu şekilde. Yani yenisiyle arasında bayağı bir fark var. Küçültmüş yani, gayet güzel, hoş bir görüntü olmuş. Q klavye seçiyoruz. Zaten bilgisayarımızın kendisi de Q klavye. İnternetine bir bağlanalım. Evet, şu anda internetimize bağlandık. Onun dışında söylemek istediğim, klavyesinin gerçekten kolay, elinizin altında kaymadan yazabileceğiniz bir klavye olması. Rahat bir yazımı var, yani elinizi rahatsız etmiyor ve gerçekten yumuşak bir klavyeleri var. Mesela bir örnek yazalım. Onun dışında değinmek istediğim bir diğer konulardan birisi de Asus'un diğer modellerinde de olduğu gibi açıp kapatma tuşunun şu bölümde olması. Çoğu bilgisayarda şu taraflarda veya şurada olmasına rağmen burada bu tarafta. Onun dışında bilgisayarımızın biraz dış tarafını inceleyelim. Burada U S B iki nokta sıfır girişlerimiz var. Burada kulaklık girişimiz. Burada S D kart okuyucumuz var bir adet. Burada kilit tuşumuz var.
Şarj kablosu girişimiz var. Bir de bağlantı kablosu girişimiz var. Onun dışında onun dışında bir de size şu şekilde de göstermek isterim ki kamerada da göründüğü gibi Asus yazısı da hologramlı. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve en önemlisi kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız like atarak biz de bu şekilde size daha çok inceleme videosu çekebiliriz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.